Herkese merhabalar arkadaşlar. ÖSYM tadında beşi bir yerde serimizin otuz yedinci dersini yapacağız. Biraz ara verdik Ramazan'dan dolayı. Yeterli dedim. Öğrencilere bir beşlik daha gönderelim arkadaşlar deyip ilk dersimizi, otuz yedinci dersimizi yapıyoruz. Şimdi e, birinci sorumuz şu. Bir köşesi orijinde ve diğer iki köşesi fx eşittir iki x kare fonksiyonun grafiği üzerinde olan eşkenar üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada bir eksenlerimizi çizelim arkadaşlar şöyle. Bu y eksenimiz, bir de x eksenimizi çizelim. Şimdi bakın tahminen bizim parabolümüz arkadaşlar. Bakın tahminen parabolümüz nedir? E, tepe noktası orijinde olan bir parabol ki simetrik olacak orijine göre. Diyelim şöyle geldi arkadaşlar. Şu şekilde devam etti gitti. Şimdi bizim üçgenimizin tepe noktası, daha doğrusu biri orijinmiş köşelerinden biri. Diğeri de parabolün üzerindeymiş. Bu durumda simetrik olması lazım. Birine bura dersek arkadaşlar. Biri de tam bunun karşı tarafı şurası olması lazım. Şöyle üçgenimizde çizecek olursak arkadaşlar şöyle bir üçgenmiş. Şimdi biz burada arkadaşlar bakın üçgenimizin x bileşenini sağ taraftaki x bileşenine k dersek ki simetrik olacağından bunun bu tarafı da ne olacaktır arkadaşlar? Eksi k. Eşkenar üçgen olduğu için bu böyle. Peki k birime k birim. Demek ki bizim eşkenar üçgenimizin bir kenar uzunluğu iki k'ymış. Biz kenar uzunluğunu a dersek a iki k. Bu bir köşede dursun. Şimdi peki arkadaşlar şu nokta bakın nedir? Parabolün üzerinde. Ben x'e k dersem burada f k eşittir ne olur? iki k kare. Demek ki şu bileşke iki k kareymiş. Yani yükseklik iki k kare. Bakın altmışın gördüğü doksanın gördüğü iki k ise bunun kök üç bölü iki katıydı. iki k'nın. iki k'nın kök üç bölü iki katı altmışın karşısındaki iki k olmalı. Ne oldu? ikiler gitti. K'lardan biri gidip de ikiye böldüğümüzde k kök üç bölü iki oldu. Yani demek ki bizim bir kenar uzunluğumuz kök üçmüş arkadaşlar. Peki bizden alan isteniyor. Alan A B C üçgeni, yani eşkenar üçgenin alanı. Şuraya A, buraya B, şuraya C dersek arkadaşlar. Formül neydi? A kare kök üç bölü dört. E, A üçtü, karesi kök üçtü daha doğrusu. Karesi üç olur. üç kök üç bölü dört. Yani B şıkkı bulunmuş olur arkadaşlar. İlk sorumuz parabol, eşkenar, üçgen, geometri karışık bir soruydu arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuz. İkinci sorumuz bir dizi sorusu ama daha önce biz bunu arkadaşlar e, toplam çarpım sembolü diye bir başlığımız vardı. Orada çözüyorduk. Orada çözdüğümüz için öğrenciler genelde bu soru kalıbını biliyordu. Ama şimdi toplam çarpım sembolü çıkartıldığında bu soru türünü özellikle arkadaşlar anlatmak gerekiyor. Şimdi bakın burada ne var? Rasyonel bir dizi var. Rasyonel bir dizinin ilk on beş terimin toplamı istenmiş. Şimdi ben A bir, A iki, A üç, A dört yani aritmetik dizi değil ki formülden bulayım. Geometrik dizi değil ki formülde bulayım. Arkadaşlar rasyonel bir dizi verilmiş ve payda ikinci derecedense onu bir çarpanlara ayırın. Bakın A n eşittir buradan arkadaşlar. bir bölü şunu ben artı ikiye artı bir diye ayırırsam bu bir bölü N artı bir çarpı n artı iki olur. Bakın arkadaşlar, böyle bir ifade gördüğünüzde aradaki farka dikkat edeceksiniz. N artı bir ile n artı iki arasındaki fark ne? bir. bir bölü aradaki fark. Burada bir olduğu için bir bölü bir yazdım. Biraz sonra bunu iyice açıklayacağım size arkadaşlar. Sonra bunu araya eksi koyarak ayırın ama büyük olanı sağ tarafa alın. Yani eksili olan tarafa. Ben bunu bir bölü bir çarpı bir bölü n artı bir eksi bir bölü n artı iki diye ayırabilirim. Mesela diyelim çarpanları ayırdınız. N artı bir çarpı n artı üç çıksaydı aradaki fark iki dikkat ederseniz. Burada bir bölü iki çarpı bunu bir bölü n artı bir eksi bir bölü n artı üç diye ayırabilirdiniz. Yani çarpanlar arasındaki farkı arkadaşlar bir bölü olarak başa çarpım olarak yazıyoruz. Yani bizim A N dizimiz bu oldu. Bu durumda A bir arkadaşlar n yerine bir yazarsak bir bölü iki eksi bir bölü üç olur. A ikimiz bir bölü üç eksi bir bölü dört olur. A üçümüz bir tane daha yazayım. bir bölü dört eksi bir bölü beş olur. Bakın taraf tarafa topladığımızda hep gidiyor bunlar. Nokta nokta en son A on beşimiz arkadaşlar bir bölü on altı eksi bir bölü on yedi oluyor. N yerine on beş yazdım. Şimdi bunları biz taraf tarafa topladık. Tak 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 birbirine kurban oldu bunlar. Ne oldu buradan? A birden bakın şu bir bölü beş ile bir bölü on altı değil ha. bir bölü beş şurada kurban oldu. bir bölü on altı sonra kurban oldu. A bir artı nokta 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 artı A on beş eşittir. Solda bir bölü iki, sağda bir bölü on yedi kaldı arkadaşlar. Payda eşitlersek on yediden iki çıkarsa on beş bölü otuz dört bulunmuş olur. Çok tatlı bir soru türüdür. Akıldan çıkarmayın arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bir geometri sorusu. Bakın arkadaşlar burada ne demiş? A B C'de bir dörtgen E ve F noktaları orta noktalarmış. altmış, otuz, altı, on hepsi şekilde var. Şimdi biz dörtgeni anlatırken şunu söylüyoruz arkadaşlar. Dörtgeni anlatırken diyorduk ki e, kenarların orta noktaları belliyse bakın bu iç bükey dörtgen, dış bükey dörtgen olsa direkt orta noktaları birleştirip ortada bir paralel kenar oluşturacağız. Ama iç bükey dörtgense arkadaşlar bakın yapmanız gereken şey köşegenleri çizmek. Yalnız burada içten geçen köşegeni çizin. Şu A C'yi çizmenin bir anlamı yok. Sonra orta noktalar olduğu için bakın görünen tabanlara paralel çizin. E'den başlayarak A B'ye paralel çizdim. Şimdi burayı ikiye bölüyorsa gelip burayı da ikiye bölecek. Aynı şekilde F'den o geldiğim noktayı birleştirirsem bakın arkadaşlar o da paralel olmuş olur. Yani burada bakın gelip şurayı ikiye eş parçaya bölecektir. Ve bu on derece paralel olduğu için bu beş birim olacak. E şimdi bakın geldiği şu K noktası e, B D ikiye bölmüş. E, F noktası da B C ikiye bölmüş. Bu durumda ben K F uzunluğunda D C'ye paralel olduğunu söyleyebilirim ki burası da üç birim olur. Bakın gerisi. Şimdi otuz derece buraya gelir yöndeşlikten arkadaşlar. Ben şuraya A desem, buraya B desem bir kez A artı B'nin altmış olduğu aklımızda. Yöndeşlikten B buraya gelir arkadaşlar bakın. E iki için toplam bir dıştan şuraya da A artı otuz gelir. Otomatikmen A artı B artı otuzdan bu köşe doksan derece oldu. O zaman x kare eşittir üçün karesi artı beşin karesi yani Pisagor.
X kare eşittir dokuz artı yirmi beşten otuz dört. X eşittir kök otuz dört bulunmuş olur. Kaynaklarda arkadaşlar sona doğru böyle dörtgenle ilgili havalı soru sormak istediklerinde atarlar. Dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir türev sorusu arkadaşlar. Aslında ders anlatım videolarında da çözmüştüm bu soruyu. Çok hoşuma gitti. Gelebilecek bir soru kalıbı. Ya bakın zor değil ama ne demek istediğini bilmekle alakalı bir soru. Diyor ki fx eşittir x küp eksi x kare artı m artı iki x eksi iki fonksiyonunun x eksenine paralel teğetleri. Şimdi x eksenine paralel teğetleri dediğine göre x eksenine paralel olunca eğim sıfır olur. Demek ki mt sıfır olan yer. Yani f'in türevinin sıfır olduğu x değerleri. Fonksiyon x eksenine paralel teğetlerinin değme noktalarının apsisler çarpımı. E şimdi paralel teğetlerin değme noktaları, yani türevi sıfır yapan x'lerin x'lerin e, çarpımı, x'lerin çarpımı arkadaşlar ne oluyormuş? Eksi bir bölü üç. Peki bakın bunu sıfırlayan x'ler demektir bu. Demek ki bu bunun türev fonksiyonun kökler çarpımı arkadaşlar eksi bir bölü üç ediyormuş. Bakın bunu anladığınızda soru bitti demektir. Artık kolaylaştı. Ne diyor? Fonksiyonun x eksene paralel teğetlerinin x eksene paralel teğetlerde teğet sıfır olur. Teğetin eğimi yani f türev x'in sıfır yapan x değerlerinin olduğu yerdir. Bu x değerleri e, bunların apsisler çarpımı, yani bunu sıfır yapan x'lerin çarpımı. E, bir şeyi sıfır yapan onun kökleridir. Demek ki bu türev fonksiyonun kökler çarpımı eksi bir bölü üçmüş. Artık gerisi kolay. F türev x eşittir üç x kare eksi iki x artı m artı iki. E bunun kökler çarpımı c bölü a'dan m artı iki bölü üçten eksi bir bölü üç olacak. üçler sizlere ömür. M artı iki eşittir eksi bir. M eşittir buradan arkadaşlar eksi üç bulunmuş olur. on numara bir soru arkadaşlar. Dikkat edin. Söylenen cümleyi anladığınız an türevde soru bitmiş demektir. Efsane bir integral sorusuyla bitirelim. Beşinci sorumuz bir integral sorusu. Bakın arkadaşlar, biz integrali anlatırken önce şurada bir parabol, ters y eşittir eksi x kare parabolü, bir d doğrusu vermiş. D doğrusunun denklemini bilmiyoruz. Ee, ve şu arada kalan bölgenin alanı, taralı bölge, şu orijinden itibaren şu küçük bölgenin alanı istemiş. Bakın arkadaşlar, biz integralde alan konusunu anlatırken demiştik ki bir parabolde, bakın bir parabolde şöyle bir bölgenin alanı sorulduğunda demiştik ki siz buraya a derseniz şurası iki a olur. Bakın aynı şeyi buraya yansıttığımızda ben şuraya a dersem bakın bunun bu tarafı ne olur? iki a olur. Yani buradan üç a eşittir ki bu karedir. bir çarpı birden bir olur. A buradan bir bölü üç bulunur. Bakın a bir bölü üç bulunur. Şimdi şuradan bir silgiyi alacağım arkadaşlar. Şu kısmı bir sileyim şimdi. Şimdi bakın şurayı sildim. Benim oradaki küçük parça beyaz kısmı bulursam eğer Ne oldu arkadaşlar? Şurası tamamen A'ydı. Bakın şurada çizdiğim, şöyle kırmızıyla ifade ettiğim şu bölge. Bakın şu bölgenin hepsi A'ydı. İçeride kalan bölge. Şu beyaz bölgeyi çıkartırsam taralı bölgeyi bulmuş olurum. Peki bana, bana ne lazım? O zaman şu Y, X ekseni kestiği yer lazım. Neden? Şu uzunluğun bir olduğunu biliyorum. Burası lazım. Peki burayı nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi şunu babasının hayrına vermedi. Eksi bire eksi bir noktası arkadaşlar. E peki bu e, doğrunun eğimini bulsam olur mu? Olabilir. Ne oldu? Eksi bir noktasındaki teğetinin eğimi lazım bana. O zaman M T f türev eksi bir demek. Peki f türev x ne arkadaşlar? F türev x eksi iki x. E ben getirip eksi bir yazdığımda bunun eğiminin ne olması lazım arkadaşlar? iki olması lazım. Bakın artı iki olması lazım. X yerine eksi bir yazdığımda. Peki bunun eğimi iki ise şuradaki açıya göre karşı bölü komşunun iki olabilmesi için arkadaşlar şu uzunluğun bir bölü iki olması mı lazım? Bakalım. Karşı bölü komşunun ne olması lazım? iki. bir bölü bir bölü ikiden ters çevir çarp iki. Bakın şu açı tanjantı eğimi verecek olan açı bu, tersten bu. Bunun karşı bölü komşusunun iki olması lazım. Demek şura bir bölü iki. O zaman artık şu üçgenin alanını bulabiliriz. A'dan yani bir bölü üçten şu üçgenin alanı nedir? bir çarpı bir bölü iki bölü iki. Yani bir bölü üç eksi bir bölü dört. Yani bir bölü on iki Edirne bulunmuş olur. Çok tatlı bir soru. Yani nedir burada? Bir, parabolde A'ya iki A olayını kullandık. Sonra da üçgen alanı bulabilmek için türeve yoğunlaştık. on numara. Çok tatlı bir soru arkadaşlar. Tatlıyı da yazalım. Şöyle gözden kaçırmayın. Evet, böylece otuz yedinci dersimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.